Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. 363 haftadır her cuma saat 15.30'da TRT İstanbul Radyo stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bu hafta bazıları için 21. yüzyılın yönetişim modeli olarak da görülen blok zincir temelli DAO'ları konuşacağız. Türkçe karşılığı merkezi olmayan otonom organizasyonlar olarak geçen bu kavramı, bu teknolojileri çok değerli bir konukla blok zinciri eğitmeni Devrim Danyal'la konuşacağız. Kendisi telefonla konuğumuz olacak. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm işlerini dijitalleştirerek bizlere sunan Türkiye Gov.tr'den bir özelliği Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Tarun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler.
Bu hafta hangi servisi hizmeti bize anlatacaksınız?
Bilal Bey, bu hafta yine çok yeni, fırından yeni çıkmış 2 günlük bir hizmetimiz var. Size ondan bahsedeceğiz biraz.
Harika, çok seviniriz.
Geçen hafta da konusu olmuştu aslında. Artık hani bizim bilgi teknolojileriyle çok fazla ilgilenen bir neslimiz var, bir toplumumuz var. Her şeyi sorguluyorlar ama bu beraberinde belli tehlikeler de getiriyor diye. Ve o zaman konuştuğumuz hizmetlerden bir tanesi de dernek üyeliklerinin sorgulanmasıydı. Biz bu hafta yaklaşık 2 gün önce İçişleri Bakanlığı ile yapılmış olan çalışmalarla Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından entegre edilmiş bir hizmete sahibiz. Artık E-Devlet Kapısı'ndan dernek üyelik başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Herhangi bir sivil toplum kuruluşuna üye olabiliyorsunuz.
Hı. Muhteşem. Bu dün akşam Twitter üzerinden görmüştüm. Dedim acaba yarın bunu konuşabilir miyiz programda? İçimden geçiriyordum. Siz bunu söylemiş oldunuz. Peki orada bir şey soracağım. Derneklerin kendilerinin içlerinde tüzükleri var. Örneğin referansla üye olanlar veya işte genel kurul onayıyla üye olanlar o buton veya formu gördükleri zaman üye ol butonuna bastıkları zaman derneğin önüne mi düşecek? Orada nasıl bir iş akışı olacak acaba?
Aynen öyle. Oldukça komplike bir yapı var. Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün arka tarafta çalışan çok büyük bir altyapıya sahip bir platformu var zaten. Bütün STK'lar buraya tüzüklerini yüklüyorlar. Tamamını dernekler görebiliyor. E-Devlet Kapısı aracılığıyla kişi başvuruda bulunduğu zaman ilgili derneğe bu bilgi gidiyor. O tüzük kapsamında kişi değerlendiriliyor ve uygun görülürse kişiye evet artık derneğimizin üyesisiniz uyarısı dönüyor.
Bu bilgi çok kıymetli. O sistemin ismi de Derbis bildiğim kadarıyla.
Evet, Derbis.
Buradan bizi dinleyen veya sonra dinleyecek olan Tüm dernek işletmecilerine, dernek üyelerine de gönüllülerine buradan duyurmuş olalım.
Evet.
Çok kıymetli bir özellik. Hani çağı atlatacak devrim niteliğinde bir özellik olmuş. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Evet, Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'la beraberdik. Yepyeni bir özelliği Türkiye Gov.tr'den dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Blok zincir eğitmeni Devrim Danyal'la beraber olacağız ve DAO'ları konuşacağız. Merkezi olmayan otonom organizasyonlar. Devrim Bey telefon attığımızda. Devrim Bey,
Merhabalar sevgili Bilal Bey, nasılsınız?
teşekkür ederiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim ben de.
Nasıl sağlığınız? Öncelikle sağlığınız.
Sağ olun, kaçmaya devam ediyoruz. Henüz bizi yakalayamadı. O kovalıyor, biz kaçıyoruz. İnşallah herkes de bu dönem içerisinde sağlığını korur. Saatli, güzel günlere hep beraber tekrar buluşuruz.
İnşallah.
Sosyal ortamlarda diyelim.
İnşallah en büyük temennimiz o. Evet, bu DAO'ları konuşmak istedik. Merkezi olmayan otonom organizasyonlar. Bir basit bir tanımını yapıp açılımı nedir, DAO ne anlama geliyor? Böyle başlayalım mı kavramsal çerçeveyle?
Tabii öncelikle demin Ayşe Hanım vermiş olduğu bilgi beni de heyecanlandırdı. Niye diyeceksiniz? Bu tip şeylere mümkün olduğunca dijital bazda kolay ulaşım sağlanıyor olması tüm kullananlar, tüm halkımız için çok avantajlı ve daha hızlandırıcı bütün süreçleri ve derli toplu, yani bunları düzenleyen ekipler tarafından da daha derli toplu olmasını sağlıyor.
Muhteşem.
O yüzden de buradan sizin şahsınızda Ayşe Hanım'a da tekrar teşekkür etmiş, tebrik etmiş olalım.
Çok kıymetli, evet.
Evet, şimdi bu DAO dediğimiz, yani Decentralized Autonomous Organization olarak İngilizce terminolojide yer alan, demin belirtmiş olduğunuz gibi merkezi olmayan otonom organizasyon olarak da Türkçe'ye çevirdiğimiz yapı esasında bizim tüm yönetim süreçlerimizi dijital ortamda kendi başına yürütmeye namzet bir ortam oluşturmak, bir açık kaynak kodlu platform yapısına dönüştürüyor olmak, temeli bu. Ve bunun da bir temel tanımı var. Hiyerarşik bir yönetim kadrosu olmadan, merkezi bir kontrol yapısı bulunmadan kendi kendini yönetebilen ve isteyen herkesin de belirli aşamalarda, belirli sürelerde ya da belirli kademelerde yer alabildiği, içine katılabildiği bir organizasyon yapısı diyebiliriz.
Çok iddialı bir, aynı zamanda heyecanlı da bir tanım gibi gözüküyor. Peki bunun tarihçesine bakacak olursak yeni çıkmış bir şey mi? Bitcoin veya blok zincir felsefesiyle ortaya çıkmış bir şey mi? Bir tarihçesi ne bakabilir miyiz?
Kesinlikle esasında bu yönetim biliyorsunuz ilk çağlardan günümüze gelene kadar hep insanın çatı yapısı olmaya devam etmiş. Ve bu çatı yapıda bir karar alma mekanizması, bu işte her türlü otorite ekosistemi içerisinde yer alan bir süreç halinde günümüze kadar gelmiş. Ama Günlük hayatta bu merkeziyetsiz yapı olmadığı için illaki bir çatı yapının bu çerçeveyi, bu şemsiyeyi sağlaması beklenmiş. Ancak 2009 senesinde işte Bitcoin'in, özellikle kripto paraların hayatımıza girmesiyle birlikte ilk DAO yapısı da, DAO diyebileceğimiz ilk yapıda kendi başına çalışabilen, baştan programlanmış olan bir kodu olan, herkesin bunu açıkça inceleyebildiği ve bunun katılımına istediği şekilde bir yapıyla birlikte bağlanabildiği, birazcık dijital okuryazarlık, birazcık finansal okuryazarlıkla girebildiği bir ekosistem. Ama bu tarihten günümüze gelene kadar birçok değişim göstermiş tabii ki. Bitcoin ya da kripto paraları kripto varlıklara dönüştürmeye başlayan akıllı sözleşme dönemi, özellikle Ethereum'un Ethereum Virtual Machine dediğimiz bu platform ekosistemi sayesinde yani herkesin kendi kripto varlığını yaratabilme ve bu kripto varlık yaratma sonucunda da bunu farklı şekillerde kullanabilme süreçleri hayatımıza girmeye başlamış. Eskiden bir tek işte en büyük kullanılan Ethereum platformu buna ağ babalık yaparken sonrasında çıkan diğer alternatif blok zincirlerde bunun üzerinde söz hakkı sahibi olabilecek çeşitli organizasyonları kurmamızı sağlamışlar. Burada temel olarak şu prensibi de benimsemiş olmasına özen gösteriyoruz. Adı üstünde decentralized, yani merkeziyetsiz çalışan, autonomous, yani kendi başına çalışabilen ve organizasyon olarak da her türlü kitleye, sektöre ya da isterseniz bir doğum günü partisi yapacaksanız ona bile karar mekanizması olmaya sağlayacak bir yapı olarak karşımıza çıkıyor ve bunların o kelime anlamlarını da şöyle birer cümleyle ifade etmeye çalışırsak bir DAO için kurallar bütünü blok zinciri üzerinde akıllı sözleşmelerden, akıllı sözleşmeler üzerinde kodlandığı için bunlar blok zincir güvencesi altında. Bugüne kadar yapmış olduğumuz programlarda blok zincire değindiğimiz için oralara çok girmiyoruz ama o bize biliyorsunuz bir güvence sağlıyor. O güvence bu merkeziyetsiz yapı üzerinde çalışıyor. Autonomous oluyor olması demek de baştan kurgulandığı, baştan kodlandığı ve sizin de onun içerisine belirli bir okuryazarlık seviyesine ulaştıktan sonra girip kontrol edebileceğiniz ve katılıp katılmayacağınız tamamen sizin özgür iradenize kalmış bir şekilde şeffaf olarak sunuluyor. Bir son olarak da organizasyonda bunun her yapıya uygun hale getirebileceğini bize gösteriyor.
Hı hı. Aslında çok kelime kelime gidip çok güzel açıkladınız. Bu arada yeni katılımcılarımız vardır. Belki tekrar etmekte fayda görüyorum. Blok zincir eğitmeni Devrim Danyal'la DAO'ları konuşuyoruz. Şimdi bu çalışma modelini bu kelimeler üzerinden gitmek belki faydalı olacaktır. Çalışma modelini soracağım size. Şimdi biz tabii hem sosyal hayatımızda hem ekonomik yapılanmamızda son 300 yıldır, 400 yıldır veya daha eskilere de gidebiliriz. Hep merkezi bir yönetim sistemi içinde yaşıyoruz. Dolayısıyla hani gayri merkezi, merkeziyetsiz kelimesi biraz bunu düşünmek bile, tahayyül etmek bile zor olabiliyor. Buradan başlayalım mı? Yani çalışma modelinde merkeziyetsiz nasıl çalışıyor? Otonom nasıl olabilir? Kendi kendine, kendi başına nasıl hareket edebilir bir yazılım veya bir organizasyon?
Tabii ki. Öncelikle biz çatı yapılara ihtiyaç duyma sebebimize birazcık fokus olur, oraya odaklanırsak merkeziyetsizliğe giden yolda da nasıl bir adım attığımızı daha net şekilde görebiliriz.
Hı hı.
Bizim çatı yapılara ihtiyacımız kitle yönetimi olarak adlandırabileceğimiz ikiden fazla insanın bir araya geldiğinde o karar verme mekanizmasında bize hem garantörlük sağlaması, hem bir otorite olması, hem de bugün işte en büyük global, hani dünyalı olmak tabiriyle nitelendirebileceğimiz yapıdan onu daha küçük işte birimlere böldüğümüz zaman işte devletler, devletlerin altında işte organizasyonlar, onların altında işte dernekler, birlikler ya da farklı etkinlik grupları, bu şekilde ta çekirdek aileye kadar inen bir yapı içerisinde bu süreç işliyor.
Hı hı. Doğru.
Bütün buradaki yapı da temelde nedir? Hani bir anne, baba ve işte çocuk olduğunu düşünürsek en çekirdek aile yapımızın, onun içerisinde alınan kararlar bile oy birliğiyle alınır ve bu oy birliği orada üç kişi tarafından bir kabul görür ve ona göre uygulama sağlanır. Ama bu birbirinden uzak, birbiriyle aynı ortamda bulunmayan insanlar için ortak bir amaca hizmet edecek bir durumdaysa o zaman adı üstünde bir oy verme mekanizmasını her dönemde farklı yöntemlerle kurmaya çalışmışız. Zaman zaman buna işte bir sandık yapmışız. Sandığın içine gidip kağıt parçası atmışız. Zaman zaman bunu işte bankalar aracılığıyla bizim paralarımızı saklayabilmeleri için gidip onlara emanet etmişiz. İşte yönetimi devlet kuruluşlarına vermişiz gibi. Bütün bunların hepsi bizim kitle olarak onlara güvenmemizi sağlar hale getirir.
Hı hı.
Ama günümüzdeki bu dijital yapıdaki şu ayrımı da buradan net olarak belki bir kere daha kafaları karıştırmasın diye netleştirmek lazım.
Hı hı hı.
Merkeziyetsiz oluyor olması demek illa çatı yapının olmayacak olması anlamına gelmiyor. Yani siz de günümüzdeki konvansiyonel dünyada bir dernek, bir işte örgütlenme yapısı ya da bir işte birlik içerisinde olabilirsiniz ve bunun içerisindeki bu süreçlerde bu dağıtık yapıyı kullanabilir hale gelebilirsiniz. Yani illaki bunun dağıtık yapısı oluyor olması demek çatıdan ayrı gayrı olmasını doğurmuyor. Gene bir dernek düşünelim. O bir karar almak istediği zaman eskiden kooperatifler mantığı vardı hatırlarsınız.
Hı hı hı.
Bu özellikle işte, içine oy pusulasını koyduğumuz işte ya da kararımızı koyduğumuz bir şeyle oraya postalanır ya da sandığa atılırdı. Şu an bu iş tamamen dijitalleşmiş durumda ve yerden yurttan, zamandan bağımsız olarak bu blok zincirler güvencesiyle birlikte de bize kimin nerede, ne zaman, hangi tarihte hangi oyu verdiğine ya da kararı verdiğine dair bir garantörlük sağlıyor. İşte o yapıyı da siz alır kendi içinizde bu değerlendirme sürecini kullanabilirseniz hem o çatı yapıyı devam ettirebilir hem de arka tarafta bunu merkeziyetsiz olarak sürdürebilirsiniz. Ama global, daha böyle geniş kitlelere yayılabilecek bir organizasyon içerisinde o çatı yapının olmadığı süreçler içerisinde de kendi kendine işleyebilmesi de bize otonom sürecini gösteriyor. O da bir içecek makinesi düşünün. Bu içecek makinesinin içerisinde sesim bana geliyor ama geldi galiba.
Şu an yayınımızda gayet güzel sesiniz, bir problem yok gibi.
Tamam, peki. Bu arka tarafta bize kullandırılan süreç içerisinde de biz mümkün olduğunca o katkıyı sağlamaya çalışıyoruz. Temeli bu diyelim.
Hı hı. Aslında bu çatı yapıdan şunu kastediyor musunuz acaba? Bu da bir açık kaynak kodlu bir akıllı sözleşme, bir organizasyon da olsa bir kurucusu, birden ve birden fazla kurucuları var. Bir altlık, bir tabanlık var. Onun üzerine yönetişimi, bu işin işletmesi ve karar alma süreçlerinin merkezi olmamasından bahsediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Daha açık ve net olmuş. Teşekkür ederim.
Ve o kendi kendine de bu yazılım süreci, orada hedeflenen motivasyon neyse otonom olarak kendi kendi kararlarını alıp bir yere gidiyor. Bunu örneklerle açıklasak acaba bu kavramsal çerçeve daha iyi mi oturur diye düşündüm. Mesela başarılı örneklerini vardır mutlaka şu an blok zincir ekosistemi içinde hangi alanlarda kullanılıyor? Örnekler neler?
Tabii ki. Şu anda öncelikle bunu bir hisselendirme yapısı olarak kullanarak her parçayı bir hisseye ayırarak onları da bu ilgili şeylere, bireylere ya da partilere diyelim dağıtmak suretiyle bir otonom organizasyon oluşturabiliyorsunuz. Bunu kendi başınıza sıfırdan kodlayarak da yapabilirsiniz. Halihazırdaki açık kaynak kodlarını alıp onların üzerine de bu süreçleri geliştirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse hem de konvansiyonel dünyadan örnek verelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde Wyoming eyaleti ayırmış olduğu bir araziyi insanlara parseller halinde bölerek hisselendirdi ve bunu da bir mantık, bir DAO çerçevesi içerisinde isteyen herkese açtı global bazda ve bu ekosistemin içerisine girip de o kendi ekosisteminden, yani kendi bulunmuş olduğu dijital cüzdanından, hakimiyeti kendinde bulunan yapıdan karşı taraftaki bu varlığa sahip olabilme ve orada da bir söz hakkı olma imkanını kazandı. Yani buna bir Citizen ID diyoruz. Bir işte ne diyelim ona kimlik sahiplenmesi ya da orada söz hakkı olması ona ne getirdi? Hem oradaki bir arazinin işte bir parselinin sahibi olmuş oldu. Bu da ona hem bir söz hakkı getirdiği gibi ileride de yatırım amaçlı değerlendireceği zaman oradaki orayı bir işte kiraya verildiği zaman ya da onun üzerinde herhangi bir ekim yapıldığı zaman oradan yeşerecek mahsuller hasat edildiğinde kendisi bağlı bulunduğu o arsa tarafından ödüllendirilir hale de gelmiş olacak. Ama mesela denecek ki bu araziye işte domates mi ekelim, atıyorum salatalık mı ekelim dendiği andan itibaren de kendisi burada bir oy verme sürecinde de yer alıyor olacak. Bunun haricinde gayrimenkul ekosisteminde gördüğünüz çok ciddi anlamda artı değerler var. Mesela işte 10 milyon TL'lik bir yalıyı bir kişi tek başına almaktansa bu yeni mekanizmayla birlikte belki siz sadece 100 bin liralık kısmına ortak olup bu yapıda o yalı başkasına kiralandığı zaman sahipliğinin 100 bin lirası sizde olmak kaydıyla aylık 10 bin liraya kiraya verildiğinde siz de 100 bin liralık almış olduğunuz o hisse ya da oradaki tapu oranı kadar da kiraya sahip olabileceksiniz. Daha sonra satılırsa bu 10 milyon almıştınız, 20 milyona satılırsa da sizin elinizdeki hisse senedi ya da hisse payı da diyelim değerleniyor hale gelecek.
Hı hı.
Bunu da tabii bu kadar son şunları da söyleyeyim. Çok büyük global olarak düşünmeye gerek de yok. Mesela bir arkadaşa doğum günü partisi yapacaksınız, işte oraya mı gidelim, buraya mı gidelim ya da işte pastayı çikolatalı mı olsun ya da çilekli mi olsun mantığı içerisine kadar da bunları bu kadar düşük düzeyde otonom hale de getirebilir haldeyiz.
Çok çok güzel örnekler aslında. Mesela bu gayrimenkul yatırım organizasyonu DAO üzerine taşırsak bütün o karar alma sürecinde sizin tabirinizle domates mi ekelim yoksa bunu kiraya verip satalım mı, üstüne bir bina mı yapalım, karar alma süreçlerinde tüm o şeyi herkesin katılabileceği bir şekle yönetime getirmek, yönetişime getirmek anlamına geliyor sanırım.
Kesinlikle, hatta bunu dilerseniz sitelere de uygulayabiliriz. İşte atıyorum 5 binanın olduğu ya da 5 işte dairenin olduğu ya da villanın olduğu sitelerden 5000'lik büyük toplu konutlara kadar da ilerleyebilen bu süreçlere oturtabiliriz. Orada da o sitenin sahipleri kendilerine ait site yönetiminde olacak kararları da orada çok hızlı bir şekilde alabilir halde oluruz.
Basit örneği olarak mesela bugünkü kripto para ekosistemi, borsaları da bu mantıkla çalışmıyor mu organizasyon anlamında?
Tabii ki merkeziyetsiz olanlar, yani DeFi ekosistemi dediğimiz Decentralized Finance olarak bize borsa hizmeti sunuyorsa eğer, onlar da benzer şekilde bunu sadece finansal bazda baştan programlanmış halini gösteriyor.
Merkezi yapılardaki borsalar bundan ayrışıyor ama orada tabii ki bunların da birazcık güvenilirliğini sorgulamak lazım. Niye diyeceksiniz? Çünkü işte normal bir borsa ya da normal bir finansal kuruluş bununla ilgili içerisinde profesyoneller çalıştırırken belki 50 kişi, belki 100 kişilik bununla ilgili kadrosu varken bu DAO'lar ya da DeFi ekosistemleri 3-5 arkadaşın bir araya gelerek işte birisi finansçı, birisi yazılımcı, birisi bu işte sosyal bilimlerden ortaya çıkarmaya çalıştıkları bir yapı. Bunlar başarılı olanları da var. Tabii ki çok başarısız olup da ciddi anlamda para kaybettirenler de var. O yüzden mümkün olduğunca dağıtık yapı olduğu için herhangi bir çatıdan destek ya da bilgi birikimi de edinemeyeceğiniz için öncelikle bu dağıtık yapının bir parçası olacaksınız. Mutlak ve mutlak bu ekosistemde kendi hakimiyetinizi, kendi yönetim sisteminizin o iplerini kendi elinizin tutmasında fayda var.
Peki burada bu programı dinleyenler veya sonra dinleyecek olanlar için kripto varlıklar piyasasına veya bu konuda yatırım yapmak isteyenler bir DAO organizasyona girip satın alabilir mi? Tokenlar şeklinde mi işliyor? O nasıl yatırım yapabiliriz? Yatırım yapabilir?
Tabii ki ondan da bilgi vermiş olalım. Bu kendilerine ait bir yönetişim jetonu ya da token olarak adlandırabileceğimiz bir değiş tokuş süreci içerisinde bunlar ilerliyor. Bunların da işte geneline biz kripto para ya da bir ekosistem üzerinde bu bir işlevsellik görüyorsa o zaman da kripto varlık demeye başlıyoruz. Günümüzde en çok konuşulan, herkesin en azından bir yerden duymuş olacağını düşündüğüm NFT'ler, Non-Fungible Token olarak geçen yapılar esasında bunların birer halkın elinde dolaşabilecek birer parçalarını oluşturuyor. Siz orada eğer o organizasyon içerisinde bir parçaya sahipseniz hem oradan bir işte gelir elde etmek üzere, hem bir koleksiyonerlik, hem orada bir söz hakkı olmak açısından bu süreçlerde yer alabiliyorsunuz. Token dediğimizde bu ileride henüz çok fazla yaygınlaşmadı ama ileriki dönemde çok daha fazla duyacağınız tokenomics ya da token economics dediğimiz yepyeni bizim mantalitelere getirecek. Onun da temeli üç tane yapı taşı üzerinde oturması. Bunlardan bir tanesi security token dediğimiz, yani hisse bazlı yatırım sadece amaçlı kullanılabilen jetonlar ya da tokenlar olarak nitelendirilebilir. Diğeri utility token olarak, yani işlevsel jetonlar, işlevsel tokenlar. Yani bunu aldığınız andan itibaren sadece dijital cüzdanınızda durup da size bir getiri beklentisi olmaksızın gidip onunla herhangi bir noktada işte bir indirim, bir işte ödül, bir işlevselliği olan farklı bir yapıya dayanıyor. Üçüncüsü ise governance token dediğimiz tamamen bu DAO'lara daha yönelik olan yönetişim olarak geçiyor.
Hı hı hı.
Bunlara sahip olduğunuz zaman da özellikle mesela bu aralar kulüplerin taraftarlarıyla iletişimlerinde, ilişkilerinde
Çok fazla şey var. Evet, çok fazla ilgi var.
evet kullandıkları. Çünkü onlar demin bahsettiğimiz gibi taraftar dediğiniz hani insanın içinden gelen bir şey. İlla gidip kulübe üye olmadan siz o renklere gönül bağlamış olabilirsiniz ki bu global olduğunda onlara erişiminiz eskiden daha zordu. Şu anda dijital ortam içerisinde bunları çok daha kolay şekilde erişebilir hale geliyorsunuz. Onlar da taraftarlarla bu yönetimler, hani belki çatı yapıdan da netleştirmek için o örneği verebiliriz. O ilgili takımın yaptığı bir işte kamuoyu yoklamasında işte maçtan önce taraftarları bir yerde buluşturalım mı? Ya da işte maça gelirken taraftarlar işte bizim otobüslerimi kullansın mı? Ya da takım hangi otobüs renkleriyle işte hangisi logosu nasıl olsun tarzında ya da gol atıldıktan sonra hangi marş çalsın tadında bu tip böyle çeşitli kamuoyu yoklamaları yapıyorlar. Tabii bunun içerisine özellikle kamu kurumlarını da katabiliriz. Yani genel o bölgenin o yerleşim birimindeki insanlara bunlar sorularak ve bu bilgi birikimleri alınarak çok ciddi anlamda onları da bu hem taşın altına eline koymak hem de o karar süreci içerisinde bir bağlılık, o benim de fikrim alındığı süreci içerisinde yer almalarını sağlayan ve bu inançla birlikte de hani daha proaktif olarak hayatlarını yaşamaya bir yeni pencere açabilir.
Vatandaş katılımını arttırabilecek bir şey aslında DAO'lar. Bu anlattıklarınızda özellikle bu governance, yönetişim şeyi çok kıymetli. Sanki DAO'lar, merkezi olmayan otonom organizasyonlar sosyal hayatta daha çok işe yarayacakmış gibi. Sivil toplum örgütleri, dernekler, kamu yönetimi, katılır mısınız?
Kesinlikle işte demin söyledim ya, Ayşe Hanım'ı da burada ayrıca tebrik etmek lazım. Belki bir adım sonrasında da bunları gene E-Devlet üzerinden ulaşılabilecek bir yapıda işte atıyorum toplu taşımada otobüslerin rengi değiştirilsin mi? İşte İstanbul için işte şu farklı yapıda olsun mu? Bu renk olsun mu gibi böyle halkın da geniş kitleler tarafından benimseneceği, en azından çıkacağı karara saygı duyacak ama orada oyunu kullanabileceği bir ya da birden çok süreç karşısına sunulabilir. Bir de bundan hani en son nereye gideceğini görüyorsunuz derseniz bence bu sektörleri öncelikle etkileyecek. Yani her sektör işte ziraatinden arıcılığına, işte medyasından lojistiğine, eğitiminden hukukuna kadar bambaşka yerlerde bambaşka uygulama alanlarını göreceğiz. Ondan sonra da yavaş yavaş bireylere inmeye başlayacak ve daha şahsi, daha işte ailemizi ya da çevremizi ilgilendiren kararlar almaya başlayacağımızı düşünüyoruz.
Aslında yönetimsel bir devrimden bahsediyorsunuz. Son bir dakikamız kaldı. Çok da güzel bir konuya geldik ama bu işin riski ne? Riskleri de mutlaka olacaktır. Son bir dakikada nasıl özetlersiniz?
Tabii ki. Bunlar öncelikle kendilerine ait bir fon yapısına sahip oldukları için burada sonuçta bir parasal değeri olan ya da parasal değeri olmasa da bir oy hakkına sahip olan yapılar. O yüzden de bu oy hakkımızı başkalarına kaptırmamak için bunlarla etkileşimde olacağımız dijital cüzdan adını vermiş olduğumuz o aracıları hem iyi anlamak, hem doğru kullanmak, hem de bunların üzerinde bir çatı yapı hakimiyeti olmadığı için kaybettik mi tamamen sonsuza kadar elimizden kayıp gideceğini de unutmamak gerekir. O yüzden de burada biraz eğitim şart diyelim.
Bütün şeylerin, problemlerin sonucu buraya geliyor. Dijital okuryazarlık ve eğitime geliyor. Ağzınıza sağlık. Çok kıymetli bilgiler verdiniz ama süremizin sonuna geldik.
Ben çok teşekkür ederim Bilal Bey nazik davetiniz için. İnşallah bizi dinleyenlere de biraz farkındalık yaratmışızdır. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Harika, şeref verdiniz. Çok teşekkürler. Blok zincir eğitmeni Devrim Danyal'la DAO'ları, yeni yönetişim felsefesini, merkezi olmayan otonom organizasyon olarak Türkçe'ye çevrilen DAO'ları konuşmaya çalıştık. Bu programımızın kaydı yarına itibaren YouTube'da ve podcast kanallarımızda bulabileceksiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla her cuma saat 15.30'da olduğu gibi beraber olacağız. Şimdiden iyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.